Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün FROTO hissesini inceleyeceğiz. Şu an düşüşte ve eğer bu çizgiyi kıramazsa yukarıya gidemez. Şimdilik şuradan bir destek alabilir. Belki bir yukarı gider. Ama kırılım olmazsa gene aşağı iner ve aşağı inerse bir sonraki durağı şuralar olacak. 797-96 civarı. Burada kalamazsam bir sonraki destek burası olacak. 753'ler. Olmadı aşağı inerse burası ama bu kadar ineceğini düşünmüyorum. Tabi hızlı yükselen hisse bir anda hızlı düşüyor. Düşüşler de sert oluyor. Benim fikrim daha gidebilir ama bir düzeltme gelecek kesin yani bu tarz hisselere, çok yükselen hisselere neredeyse iki katına çıkmış yani 500'lerden neredeyse 900'lere 1000'lere gitmiş gidiyormuş. Tam 1000 olamamış ama dikkat edin, tamam mı? Şu an yani şu çizginin üstüne atamazsa gidemez. Giderse bir üçgen flama falan gerçekleşebilir. Yükselme potansiyeli var. Yani şunun çizginin kırılması lazım yükselmesi için. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.